Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz. Konya Kitap Günleri bütün yoğunluğuyla devam ediyor. Biz de gelen çocuklarımızla, ailelerimizle konuşalım istiyoruz. Merhaba canım.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Seni tanıyabilir miyim? Adın nedir?
İpek, sizin adınız nedir?
Benim adım da Süleyman. Memnun oldum. Evet, böyle tanışma nasıl olur örneği gibi oldu.
Teşekkür ederim.
Nasıl, beğendin mi kitap fuarını?
Çok güzel.
Beğendin. Neler aldınız bugün?
Test kitapları aldım. Kitaplar aldım güzel güzel.
Böyle hikayeler falan okuyor musun? Kitapları beğeniyor musun?
Evet.
Okuyor musun? Seviyor musun? Harika. Kimlerle geldin?
Kardeşim ve babamla geldim.
Kardeşinin kitap arası nasıl acaba? Merhaba, nasılsın?
Merhaba.
Nasıl, kitap fuarımızı beğendin mi acaba?
Evet, beğendim.
En çok neleri beğendin, neler aldın?
Bir tane kitap aldım. Onları okuyacağım.
Sen kaçıncı sınıfsın?
3.
O okuyorsun böyle hikayeleri falan, kitapları, öyle mi? O zaman çocuklarımız gelsin, arkadaşlar kitap okuyalım diye bir slogan söyleyelim, tamam mı? 3 deyince arkadaşlar kitap okuyalım. 1, 2, 3.
Arkadaşlar kitap okuyalım.
Harikasınız. Kimle geldik? Babaya da bir alkış veriyoruz. Çünkü çocuklarıyla beraber kitap fuarını değerlendiriyor.
Evet, evet.
Bir tanıyalım.
İsmim Arif Kaliloğlu. Kızlarıma söz vermiştim. 3 gündür getiremiyordum. Bugün nasip oldu getirmek. Geziyoruz kızlarımıza. Çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum gelmelerini.
Büyükşehir Belediye'mize bize bu imkanı sunduğu için çok teşekkür borçluyuz. Ve artık devamlı bir mekan, fuar ve sergi mekanı istiyoruz biz Büyükşehir Belediye'mizden.
Gayet de güzel olur diyelim.
Evet, ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Tabii Türkiye Yazarlar Birliği Konya Şubesi'nde yazarlarımız sevenleriyle, kitap severlerle bir araya geliyor. Efendim nasılsınız?
Teşekkürler. Çok mutluyum okurlarımızla beraber olmaktan, yazarlarla olan dayanışmadan.
Hı.
Bendeniz'in de 15. kitabı çıktı.
Bir görebilir miyiz? Hem gösterelim.
Akşa Yayınlarından Hicaz Yaprakları isimli öykü kitabım.
Hı. Evet. Hı.
Farklı bir çalışma oldu.
Atu Bey merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor fuar? Bir değerlendirelim, kitabınızdan kısaca konuşalım.
İşte satılmaya başladı.
Ne güzel.
Burada insanlara anlatıyorum zaten. Arkası diğer kitaplar da sayıldı. Onlar da satacak. Evet.
İnşallah, inşallah. Sen dünyanın neresindesin Cesur Timur Bey? Nasıl gidiyor kitap fuarımız? Düşünceleri alsak.
Çok güzel gidiyor Allah'a şükür. Bugün bir haftayı devirdik. Beklediğimizin üstünde bir kalabalık var, bir okur kitlesi var. Güzel gidiyor.
Eyvallah, çok teşekkür ederiz. Yazarlarımız sevenleriyle, kitap severlerle bir araya geliyor. Yine imza ve devam ediyor. Hemen şöyle bakalım, Ölüm Oyunu. Hasan Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor kitap fuarımız?
Vallahi çok güzel, biz memnunuz bugün. Bugün arkadaşlarım daha çok ilgileniyorlar kitapla. Demek ki okuduğumuza Delalet bu. Çok güzel, çok güzel.
Ne güzel. Ne güzel.
Yani inşallah, inşallah yani bekliyoruz.
Daha da artarak devam etsin inşallah.
Biz yazıyoruz, onlar okusunlar.
Arkadaşlar merhabalar.
Merhabalar.
İmzalar, söyleşiler, sohbetler, dolu dolu bir kitap fuarı.
Evet.
Siz neler demek istersiniz? Bir tanısak önce.
Beyza Nur Kavalcı ben. Konya'ya daha yeni geldik. Kitap fuarı olduğunu öğrendik. Kitaba da ilgimiz var zaten. Birçok çeşit var, yazarlar var. Yazarların olması da bizim için çok güzel. O yüzden kitaplara bakıyoruz, okuyacağız yani.
Evet, çok teşekkür ederiz arkadaşlar, hoş geldiniz diyelim. Nereden
Bilimler Lisesi.
Sosyal Bilimler Lisesi'nden kitap fuarına gelelim dediniz.
Evet.
Nasıl buldunuz?
Çok güzel.
Efendim?
İçimiz açıldı girince böyle kitapları görünce.
Ne güzel.
Hı.
İnşallah daha nicelerinde buluşuruz hep beraber. Çok teşekkürler.
İnşallah.
Sevgili seyircilerimiz, kitap fuarında okullarımızın, çocuklarımızın, gençlerimizin de yoğun ilgisi var. Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Nereden geliyoruz?
Maraşal Mustafa Kemal Ortaokulu'ndan geliyoruz.
Evet hocam.
Dersimiz okuma becerileri olduğu için kitap fuarı da bir de okulumuza da yakın olduğu için burası fırsatı değerlendirelim dedik. Çocuklarımızı kitaplarla buluşturmak için böyle bir gezi düzenleyelim dedik.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız bakalım?
İyiyiz.
Evet, kitaplarla aranız çok iyi anlaşılan değil mi? Nasıl kitaplarla aranız?
İyi.
İyi. Bu fuar bence güzel bir fırsat. Değerlendirmek lazım.
Evet, değerlendirmek lazım.
Kaç kişi geldi? Kaç sınıf var burada şimdi?
32 kişiyiz.
Bir sınıf 32 kişi öyle mi?
Evet.
Peki aman kaybolmayın. Hocamızın direktiflerine uyalım, tamam mı? Daha faydalı olabilmesi için böyle toplu gezilerde kurallara, direktiflere uymak lazım. Peki sevgili seyircilerimiz, çadırımızı sevgili Halil İbrahim gösterdi. Devasa bir çadır kuruldu şehir meydanında, tarihi şehir meydanında ve 7'den 70'e herkesin yoğun ilgisi var. Medeniyet Okulu çerçevesinde sizleri de beklediğimizi ifade edelim. Bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın deyip hep beraber el sallayalım o zaman programımızın sonunda.